Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olayım?
yüz on gram pastırma alabilirim.
Tabii efendim. Ondan... Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Buyurun. on lira geri alayım.
Ramazan'ın e, başlama yakınlaşmasıyla dolayı e, e, pastırma satışlarımız iki katına arttı, hatta daha fazlası bile var. E, insanlar gelip bizden e, üç yüz gram, dört yüz gram, zaman zaman yüz gram pastırma alıyorlar. Fiyatının yüz on lira olmasından dolayı. E, pastırma Ramazan ayında e, özellikle e, iftar vaktinde, iftarda e, olması gereken bir ürün. E, hem sağlık açısından hem de e, protein açısından. Ama e, muhakkak e, e, pastırma sahurda da tüketilmeli. Müşterilerimiz sahurda da tüketmeli insanlar için. E, omlet olarak kullanabilirler sahurda. İşte kahvaltı tarzı hazırlanan sahurluklarda da muhakkak olmalı. Aslında pek bir artış olmadı. Tabii ki çok az da olsa bir beş lira falan bir fark geldi bizim e, fiyatımıza ama yani bu pek bir artış sayılmaz. E, zaten pastırmanın fiyatı yüksek olduğu için insanların e, talep gücü biraz az olduğundan dolayı yani pastırma zannediyorum ki Ramazan sürecinde de bu fiyatlarla e, müşterilerimize sunulacak. Herhangi bir e, artış olacağını zannetmiyorum. Şu anda e, pastırma stoğu falan da yapıldı. Satın alması da tamamlama aşamasında. Bizim satış fiyatımız şu anda yüz on lira. Ya buna herhangi bir ek ücret yansıtacağını e, düşünmüyorum. yüz on liradan müşterilerimiz alabilecekler. Aynen.
Beraber.